Arkadaşlar hapishaneden kaçıyoruz ama gövdesi olmayan bir gardiyan var. Sadece kafa şeklinde ama kocaman. Ne yapalım?
Yiyelim.
Oyuna başlamayacaksın.
<laughs> Oyuna başlayalım.
<laughs> Hadi başlayalım. Gel bakalım. Evet bakalım neler geliyor.
Hadi gel baba.
Aa, Yusra gerçekten kafası yok. Vücudu yok kızım.
Vücudu yok.
Hepsi kafa bunlar. Abo. Bakalım nasıl bir son bizleri bekliyor. Geliyorum bebeğim. Sen neredesin? Evet. Her zamanki gibi Yusuf'um önden kaçmış gitmiş.
<laughs>
Aç bakayım.
Burada bebek var.
Oo, şefe bak. Pizzacı mı o, şef mi?
Şef.
Yusra kafa var kızım.
Biz okulda şef olmuştuk.
Aha düştüm, ayva yedim. Evet, çok güzel atladım aşağı. Çok güzel geçiyorum. Sen neredesin? Beni kaçırdın gibi geliyor bana ha. Yoksa ben mi seni kaçırdım? Aha. Çocuk düştü aşağıya.
Oha!
Herkes düştü.
Nenenin ağzı yok baba. Nenenin ağzı yok.
Nine sen de mi? Ninenin de tek kafalısı mı çıkmış acaba? Onu da oynayabiliriz artık aslında, biliyor musun?
Evet.
Ben aha. Yusra çok kızgın değil mi? Bir yakalanayım, ne yapacak? Gel buraya. Al beni kollarına.
Ne yapacak?
Bak.
Ama onun kolu yok.
Bir kere de yuttu Yusra.
Bak dişleri böyle.
Bir kere de yuttu Yusra. <laughs> Mideyi indirdi beni.
O kadar büyük kafa mı olur?
Oğlum beni yedin de nereye götürdün?
Baba, baba, o kadar büyük kafa mı olur?
Mide yok, bir şey yok. Kızım ne yapsınlar? Vücudu olmayınca kafaya gitmiş her şey. Ha beni yuttu da neresine götürdü onu anlamadım ben. Devam et bakayım.
Hayır, kafasının çenesinin altındadır belki.
Vücut şeyi, midesi. Midesi çenesinin altında.
Midesi yok ki ama. Her kafasından o kadar.
Tamam beni nereye
Kafasından o kadar.
Tamam.
Hani bizim gardiyan çok fazla şişko ya. Belki şişkolar kafasını da kaplamıştır.
Tamam sana soru soracağım şimdi. Cevaplayabilir misin? Beni yedi, nereye gittim ben? Abla abisini çekeyim.
Çenesinin altına.
Bu da burada duruyor. Aa!
Çenesinin altına.
Çenesinin altında yani mide var diyorsun öyle mi?
Evet.
Hmm. O zaman ikimiz yutsa orası büyümez mi? Göbek gibi şişmez mi? Ben bir Aa.
Hayır, çenesi böyle balon gibi. Hani bak şey ördeklerin şurası.
Ben niye çıkamıyorum? Teşekkür ederim. Bir şey diyeceğim. Söylediğinin gram bir mantığı yok biliyor musun? Ucundan mı? Sen nereye gittin ya?
<laughs>
Hiç mantık yok.
Aynı yerdeyiz baba ama ben senden öndeyim.
Yok çenesi uzunmuş, orası uzunmuş. Bastık mı bir yerlere? Vallahi yeter ya. Aa bunların arası niye bu kadar açmışsınız?
Ya baba ben yapıyorum.
Tamam. Tamam.
Demek ki Roblox oynamaya beceriksiz olmuş.
Niye oynamıyoruz? Devamlı oynuyoruz kızım, Allah Allah. Aa, robot kafa var. Evet, tehlikeli müzikler girmeye başladı. Kafalı.
Aa, tuvaletler uçuyor.
Gardiyan.
Baksana tuvaletler uçuyor orada.
Ne tuvaleti ya?
Hani tuvalet?
Aa burada baba çok şişko.
Ha şey diyor. Kim şişko?
Bu.
Ha!
Kask takmış ya, kafası şişko olduğu için şişko da altı inmiş.
<laughs> Tipe bak, şövalye geldi. Bekle beraber gidelim diyecek. Anam geliyor.
Zın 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 zın.
Aslında bir şey olmaz biliyor musun? Direkt karşıya geçsem geçebilir miyim?
Ana. O ben değilim baba.
Geçemem.
Başka biri.
Karşı imkansız. Adam onu öyle beğenlemiş ki çocuk gitti. Ah garibim, üstünden de bir daha geçti.
Hayır hayır.
Çocuk kağıda döndü. <laughs>
Onun oyunu aldığı için şey. Öyle gözüküyor sadece.
Ezilmedi yani, öyle mi? Bize farklı gözüküyor, ona farklı gözüküyor. Ezildi o kız.
Evet, onu demek istedim.
Ezildi yani sonuçta.
Bak baba buradayım, zıplıyorum.
Abi sen nesin? Şşş. Bu ne? Leğen gibi adam, simit gibi. <laughs> Abi simide benziyorum.
Susun.
Bak şuradan geçeceğim, beni dokunma, tamam mı? Ben buradan kaçıyorum.
Baba ne olmuş biliyor musun? Şey kafası şişko olduğu için şişkola altı inmiş kasktan dolayı.
Evet. Aşağı mı inmiş?
Evet, şişkola altı inmiş.
Arkadaşlar çekilir misiniz canım benim? Tamam, şuradan da geçtik. Yusuf'umla beraber kafalardan kaçıyoruz.
Hemen şu an.
Arka.
Hemen.
Aşağıda kaldı. Ben üstte gözüküyorum. Arkadaşlar beğeninizi eksik etmeyin. Parmaklarınıza hiçbir şey olmaz. Cebinizden bir şey eksilmez. Uçuyorum şimdi bak. Çekil önümden. Önüme geçme.
Ha.
Ba! Ana! Nasıl bunu yaptım? Gittim duvara çarptım Yusra ben.
Aa, ben de duvara çarptım.
Ciddi misin?
Evet, duvar var orada.
Nasıl duvar var ya? Ha, sol tarafta görünmeyen bir duvar var. O zaman devam edelim. Ucundan zıplamazsan düşersin. Biraz bunların aralarını açmışlar. Ana! Yusra çirkeflik yapıyor kızım. Elime niye vuruyorsun? Bak hele bak. İnsan söyleyince.
Öldüm.
Ben seni şimdi şurada bekliyorum. Evet, aşağıları inceleyelim.
Beni bekle.
Güzel parkur yapmışlar. Hazırlayanlar.
Bekle.
Şu yukarıda seni bekleyeceğim. Söz veriyorum. Tamam. Anam.
Dem, dem, dem.
Money money. Hani very money. Evet, bunun da demek Yusra ne yapıyorsun kızım, seni bekle. Ömür boyu seni burada beklemeyiz kızım ama yani böyle olmaz yani bir tane.
Gözü bitmiş. Gözü gitmiş baba. Gözü bitmiş.
Gözü çıktı zannettim. <laughs> Bak Yusra gözleri eksik ya, ben gözlerini tamamlayacağım şimdi onun. <laughs> Vallahi üstüne çıkınca gözleri çıktı zannettim. Meğerse benim ayakkabılarımmış bak. Ah Allah'ım, bir saattir bekliyoruz. Yani tek bıraksam biliyorum.
Bekle bekle, gitme gitme.
Bir dakika, Allah 2 saattir bekliyorum.
Gitme ya. Gitme gitme.
Yusra bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Vallahi beklemesem burnumdan gelir yani, anlatabiliyor muyum? Vallahi burnumdan. Nereye gidiyor? Seni yaptım var ya ayıp abi.
Sen de şanımdan.
Seni bak. Seni burada bak 10 dakikadır bekliyorum. Ve elinden alıp ben geçiyorum. Oğlum sen de açıyorsan aç. Ne kadar nazlı bir şey ya.
Oho, bakın arkadaşlar görüyorsunuz. Tam bir centilmen. Nerede Yusra? Yukarı çıkıyor.
Centilmen ne demek?
Boş ver şimdi, açıklasam ne olur. Yapmayacağım bir şey bilmene gerek yok kızım ya. Allah Allah ya. Neredesin? Görebilene aşk olsun.
Baba ben tek Türkiye'ye gittim. Sen ne yapıyorsun Türkiye'de?
Kızım ben de geliyorum. Ben ülkemi bırakamam bir tane. Ben ülkemi seviyorum.
O ülkeyi kimse ayıramaz baba.
Aa, ayırdılar beni. <laughs> Vallahi ayırdılar Yusra bak. İkiye böldüler hatta aşağıya düşünce. <laughs> Bir oyun bile yapamadı. Bir insanı yapamadığını oyun mu yaptı? Hadi canım ya. Ne kadar nazlı çıkıyorsun ya bak. Şunun arasından düşmek biraz saçma olmuş. Almıyorum jetpack.
Yetmek.
Jetmek, ekmek.
Yetmek ekmek. Nan nan nan.
Aha. Bunlar kapanıyor mu? Kapanıyor zannettim. Aşağıdaki Yusra mı? Hayır. Yusra'ya bakıyoruz arkadaşlar. Evet.
Ben yukarıdayım.
Sen yukarıda değil, sen bayağı gitmiş. Bitir ya, bitir. Ha, bitir hemen. Bitir, kalk, kalk şimdi, kalk git.
Şimdi ben uçmaya geldim. Ha?
Hadi bakayım. Bunlar düşüyor mu?
Ha.
Niye farklı renk yapmışlar?
Dedim.
Aç bakayım yavrum sen şunu. Çıktık, geliyorum, hiç merak etme. Seni yakaladıktan sonra ne yapayım biliyor musun?
Ben çoktan bitirdim ki.
Yusra bir takıldığın yer olursa kızım hayatta geçmem. Neden biliyorum bak, demin ben sana yardım ettim ama sen beni bıraktın gittin.
Çünkü baba.
Evet. Çünkü baba.
Benim ellerim küçük. <laughs> Ben gidiyorum.
Ha, senin ellerin küçük, daha iyi oynuyorsun aslında. Zıpla, zıpla, zıpla. Evet, buradan zıpla canım. Evet, geliyorum, arkandayım. Aa, şimdi senin bak telefonlarda orası biraz sıkıntı. Bunu biliyorsun değil mi?
Hayır, ben burada takıyorum.
Tamam, senin hiç sıkıntı yok benim için. Bakacağız şimdi, ben geldim. Birazcık gerilim olsun. <laughs> Heyecanlanıyor mu? Gir oğlum içeri. Geldim. Geldim, bakalım nasıl bir şey varmış orada. Evet, kafalar geliyor. Bir kafeterya. Evet, gerçekten büyük. Gary de Şef. Gerçekten büyük bir kafeterya. Adamın kafasından da anlayacağınız gibi.
Çoktan patladı ki.
Ciddi misin?
Evet.
Yusra beni beklemiyorsun kızım burada ya. Hadi canım. Şu kapıya doğru gidelim. Bak şurayı dönmeden seni indirmem lazım, tamam mı?
Çok hızlandım.
Ben de geliyorum, merak etme. Hadi. Bak gidecek yer kalmadı.
Vıy be.
Lan buradayım buradayım. Şişt, nereye gidiyorsun? Aa da patladı. Geliyorum.
Orada çok hızlanacaksın baba.
Ciddi misin?
Evet.
Hadi oğlum birazcık gaz ver de Yusra'yı yakalayayım. Abartma. Yusra bu çok abartıyor kızım.
Ne yapalım?
Evet.
Bla bla bla.
Şuraya doğru zıpla, evet çok güzel. İnila işte, neyi bekliyorsun?
Geldim, geldim. Bir yanarsan tam arkandayım. Nefesimi ensende hissedebilirsin.
Hayır baba, zaten birbirlerimize yakınız.
Hayır.
Hayır hayır, oyunun içinde değil, dışta.
Hayır. Çok yakınız ama aynı zamanda çok uzağız. Oyunda değiliz çünkü. Neredesin?
Oo.
Ana direkt gitti. Yapma. Babanı beklemen gerekiyordu. Yapma. Yanlış yapıyorsun. İnsan babasını beklemez. Oğlum sen de birazcık seri yap. Ana kafaya vurmaya başladı. Uuu! İndiriyor musun? Hemen arkandayım bebeğim. Hemen. Evet, Yusra'nın şimdi eline koluna vurmaya başlayacağım böyle hareketler.
Hayır.
<laughs> Patlaman lazım. Oğlum vursana. Oo, çok büyük. Kapıya doğru git. Kapıya doğru git. Yusra geçti, bizi ayva yedik. Bitti oyun. Oyun bitti abi. Seni bir patlatamayız.
Bitti. Ben kazandım.
Vallahi bir gelirse var ya, kafasının içinde parçalayacak beni.
Hayır.
Çok yakınlaştı. Çok yakınlaştı. Biraz arayı açıyor gibi oldu, gitti. Aa!
Geliyor geliyor.
Bitirdi. Yakalayamadım Yusra'yı. Patla.
Bak baba, ben buradan oyunu ilerleteceğim.
Adam yok oldu. Adam yok oldu.
Ben buradan devam edeceğim, oyunu tekrardan bitireceğim.
Yani benimle dalga geçiyorsun öyle mi?
Hı hı.
Bir dakika şimdi bunların oyunları nerede? Şu kafaların oyununu oynamak isterdim.
Bak baba, aslında ben senden çok geride kaldım.
Bak nasıl dalga geçiyor. Ekrana göster. Arkadaşlar benden çok geride kalmış diye benimle alay ediyor. Ah ayıp ama ya. İnsan babasıyla dalga geçer mi? Süper jump. Abi şuraya bak var ya, oyunları koysalar mükemmel olur. Portala gidiyorum.
Beni nereden başlattı?
Şu an portala gidiyorum. Bakayım portala.
Baba beni nereden başlattı?
Evet, portal çalışmıyor her zamanki gibi doğal olarak.
M, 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 M.
Her neyse önemli değil. Arkadaşlar vücudu olmayan gardiyan kafadan kaçıyor oyunumuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesi için
Ne yapalım? Beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Böyle kalın sevgiyle.
kendinize
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
kendince yapmak. Görüşürüz.